Merkez Bankası Başkanı olarak göreve atanan kişi Kur'an'dan ayetler paylaşırken Ayasofya imamı ekonomiden söz ediyor. <laughs> Ama ilke aynı. Bir yalanı ne kadar çok tekrarlarsanız inandırıcılığını o kadar sağlama almaya çalışıyorsunuz. Değerli başkanımız dedi ki karın mikropları öldürdüğü böylesine bir günde burada sizi ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyorum. Babasının yanında yemek almaya gitmek için dışarıda olan çocuğa ceza keserken babana söyle 900 lira daha getirsin denilen kesim var. Şimdi bunları söyleyecek kötü adam oluyorsanız da yine söylemek gerekiyor. Görevinden istifa ettiğini açıkladıktan sonraki 40 saat boyunca, bu biraz evvel söylediğim 3 haber kanalı bunu veremediler. Merkel şansölye içeriye girerken iki bilim insanı önündeydi. Hatta devlet başkanı en geriden geliyor. Soruları kendinize soruyorsanız, size anlatılanlarla sınırlı kalmıyorsa o zaman siz düşman olarak algılanıyorsunuz. Yani İstanbul Sözleşmesi'ni kendileri yapıp kendi yaptıkları sözleşmeden vazgeçme noktasına getirenin ne olduğunu öğrenmek gerekiyor. İptal edildiğini söyledikleri gün 6 kadın daha öldürüldü. Bazı nedenlerle bunu söylememekten yana olursanız o zaman zaten gazetecilik yapamazsınız ya da size gazeteci demezler. Bunu söylemeyen insana bence insan demezler.